Merhaba arkadaşlar. LED şeritlerle ilgili bir video çekme gereği duydum. Bu da şerit ledimizin paneli. İlk önce ledlerimizi buradan dokunarak açıyoruz. Evet, şimdi şöyle kameramızı da açalım. Evet. Kameramızı açtık. Şuradan tekrar şerit ledimize geliyoruz. Buradan efektlere girelim. Şöyle. Şimdi tabii kamerayı aynı anda göremiyorsunuz. Kamerayı açtık. Şerit ledlerimiz tavanda. Bu şekilde farklı bir efekt seçelim. Evet, tekrar kameraya geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda tavanımızda yaklaşık olarak 5'er metrelik iki tane şerit led aldık. 1,5 1,5 oradan kesildi. 7,5 metrelik şerit ledimiz var. Bunlar 5'er metre olarak satılıyor. İki takım aldık. İki takımın kontrolcüsünü ayrı ayrı bağladık. Uygulama üzerinden bunları birbirine eşitledik. Şu anda ikisi de tek şerit ledmiş gibi çalışabiliyor. Aynı zamanda ayrı ayrı da çalıştırabiliyoruz. Birkaç efekte daha bakalım. Evet. Bu da böyle güzel bir efekt. Böyle birkaç tane daha bakalım. Şu nasılmış? Bu da gece romantik bir efekt. Şöyle bahar. Evet, gördüğünüz gibi tam belki göremiyorsunuz ama şöyle, evet, böyle daha güzel oldu. Evet, burada birçok düşünme efektini açalım. Evet, gördüğünüz gibi sakin sakin. Şöyle enerjik. Evet, enerjik gerçekten güzel. Bu şerit ledler biraz fiyat olarak pahalı ama renkler gerçekten hani mükemmel.
Öyle hani sarısı sarıya mı benziyor, beyaza mı benziyor gibi düşünmeyin. Sarısı sarı, kırmızı kırmızı, mavi mavi. Zaten telefondan da büyük ihtimalle o şekilde görüyorsunuzdur. Şöyle bir kalp şeklinde bir efektimiz var. Buna bakalım nasıl bir şey. Bu da böyle renkler yavaş yavaş solup artıyor. Şöyle mum ışığı, romantik bir ortam. Baktığımızda evet. Tam şu anda telefonun ekranında ben ne görüyorsam ışıklar da aynı o şekilde. Caz müziğinin olduğu bir efektimiz varmış. Buna da bakalım. Evet, bu da bu şekilde. Şöyle sarı. Evet, sarı ne oluyor? Beyaz inceden bir dalga gidiyor. Sarı ile beraber dönüyor. Maviye geçelim. Kırmızıya geçtik. Şöyle. Evet, ileride kontrolcü sağ köşede olduğu için şurada renkler oradan iki tarafa da yayılıyor. Bunu 5 metre, 10 metre, 20 metre, 15 metre olarak şey yapabiliriz. Bu da çok hareketli. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Bu da güzel bir paylaşım ve bilgi oldu.